Bizler ise Atatürk'ün gösterdiği yolda sizin yanınızda yürümeye devam edeceğiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Şimdiden kutlamış imparator.
Let him cook.
Böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
Papa'nın Müslüman olma ihtimali Ali Koç varken Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalinden daha yüksek. Bu kadar.
Ağırmanlar Market Ramazan
Papa mı öldü lan?
Öldü.
Neyden öldü?
Bilmiyorum. Kalpten falan gitmiştir de öldü yani.
Benim yine haberim oldu.
Arman ne kadar çekici, uzunluk genişlik tutarlı, almond gözler, pozitif tilt kaşlar, iyi kaş göz arası mesafe. Ekslere geldiğimizde 3'e eşit bölünmeyen yüz, uzun orta yüz, uzun filtrum, dar mandibula, hafif geniş burun, asimetri.
2 gün oldu. Ama ben çok uzağım piyasaya kanka.
Yandan baktığımızda iyi burun açısı, iyi nazofrontal açı.
Çok uzağım.
Ekslere geldiğimizde belirgin olmayan jawline, kötü nazolabial açı, kötü yüz konveksesi, yüzün öne gelişimi zayıf, kötü Ricketts çizgisi, kötü Steiner çizgisi. Ramazan Arman'a verdiğimiz yüz çekicilik puanı 10 üzerinden 5. Diğer özelliklerine baktığımızda boy 1.80, standart bir fiziğe sahip. Aynı zamanda Türkiye çapında ünlü bir market işletmekte. Bunlar onun total puanını 10 üzerinden 6 yapar.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
Abi bu adam her yerde bu videoyu çekiyor. Kaç kişi zan altına aldı?
Her yerde de bir ofise götürüyor amına koyayım.
Kaç kişi ya attı 20 tane 30 kişi tutukladı götürdü ya.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Abi kimse bir şey yapmıyor bir de ben bir şey yapmadım diye herkes tutukluyor abi.
Yavaş git. Vay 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 vay. Efe şeyle gitme say. Frenle gitme.
Mecbur fren yapıyorum.
Hayır yapma işte. Bak al. Aha. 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 Bismillah ya Allah. Yapma diyorum fren.
Amca fren mi?
Bırı içeri.
Usta selam verdik, alacak yok mu be?
Aleykümselam anasını siktim sus bir. Aleyküm ananın amı ya.
Ya bunlar nasıl başlıklar ya? Şöyle bir samimiyetin olacak abi berberinle. Şöyle bir rahatlığın olmazsa zaten berbere niye gideceksin ki amına koyayım?
Çok ya.
Şöyle bir samimiyet olacak abi aramda ya adamla. Tükür abi, puh amına koyayım, evet güzel. Şapalığa da şöyle sura diye bir tane. Bu arada bu karate tekniğini bilenler. A A A A A A.
Vay yavrum benim be.
Şu Discord ortamı ya bizim. Bak şu var ya, bak şu Ebu Bativon. Şu bak şurada bak İldi Bey bak Mustafa bak. Şu arka taraf full bizim chat bak. Şu lonca var ya. Ha bizim lonca full burası ya. Arkada Mevlana mı var?
Nasıl yani?
Şey yani Semazen, tövbe estağfurullah. Mevlana ne ya?
<laughs> Ya
Arkada Semazen mi oğlum, dur aklım kaçırır.
Abi sen yine içtin mi?
İçiyorum ya oğlum, görmüyor musun? Ha o değil, o şuradakiler şey mi? Semazen mi onlar?
Öğretmen Semazen vardır belki.
Anlamadım ki.
Aynen kızlar, biz de plajdayız.
Allah belanı vermesin, bok fırladı değil mi suratına onun?
Abi yemek yiyorum.
Abi ay ya.
Aynen kızlar, biz de plajdayız. Çek.
Sözüm olsun.
What's up? Bro, where are you going to?
Aç chat'i. Aç chat'i de genel olarak bir şey olursa tekrardan kapatırsın.
Talk to me.
Verme abim ilgisini.
Amına kodum.
Bunun evladı. Anayın amına koyayım. Niye durduk yere küfür lan?
Lan 2 saattir konuşuyorum. Cevap vermiyor sikik.
Siktir git lan orospu çocuğu.
Sen Türk müsün lan?
Yok Türk değilim de anana s**tim oradan biliyorum Türkçeyi.
<laughs> Gökhan abinin suratının Killjoy tareti gibi bakması şu elemana karşı.
Bunun evladı.
Hiç tepki vermemesi var ya beni yardı amına koyayım.
Bunu sadece güvenlik amacıyla yüklüyorum. Parmak izim suç amcıyla <laughs> Google Play soru.
Herkes birbirine veriyor. En son top toplayıcı çocuk kullanacak taçı.
Garip. Kemik tayfa aynen.
Gözüm bile kırpmadım. Gözüm bile kırpmadım. Niye gitmezsin ki abi? Niye gitmezsin ki yani? Ben onu da anlamıyorum. Bu işin tadı kaçtı. Siz de ilgisini vermeyin artık. Salın abi. Vallahi bak. Yoracak yoksa çünkü.
Amına. Geber amına.
Küçük olsan bir şey fark etmez zaten. Bana herkes abla abla der ama resimlerime bakıp anladın yani. Abla derler ama işte versek götürecekler.
Yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Şu an burada bulunmamalıyız.
Ya bu nasıl bir diyalogtur ya? Ayıptır sorması kanka. Sikimi yüzüne süreyim. Oh. Kanka kız reşit değil amına koyayım. Kız cevap veriyor. 20 yaşındayım orospu evladı diyor şu elemana. Adam sikini yüzüne sürdü, bana mı kızıyorsun orospu çocuğu ya. Bu gayet haklı bir, mesela bu dava edilmez ya. Bu gayet hakkını savunan bir abimiz yani. Ben buna laf etmezdim.
Tabii tabii. Daha tanımadığımız bu ülkenin çok evlatları var. Biz geziyoruz. Ben mi?
Main karakter burada bekliyor bak. Bunların hepsi yan karakter bak. Şu main karakter kanka hepsi.
Ben sana söyleyeyim zeki insan kimdi gelmiş geçmiş. Bu ülkeye gelmiş geçmiş zeki bir tane insan var. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Karıştırmayın yani. Bizi konuşturmayın.
Çıktığı gibi çakılacak lan, çıktığım gibi çakılacaksam 3. yılda mı çakılsaydım, 7. yılda mı, 9. yılda mı? Hala bu arada bir durum güncellemesi. 7 aydır video atmamıza rağmen ayda 50 milyon kendi YouTube kanalımızdan izleniyoruz. 40-50 milyon arası da ikinci short kanalımızdan izleniyoruz. Yani şu an
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Enes Batur YouTuber'ların titanı değil mi amına koyayım?
Öyle abi.
Galiba harbiden titan ya kanka bu adam.
en az 100 milyon ortalama izlenmemiz var.
Hey maşallah diyor bir de. Baba. Ben daha bir şey demeyeceğim. Kanka bak.
Ya bugün kavga ya burası. Bugün burası kavga. Nasıl eğleniyordur şimdi? Nasıl eğleniyordur var ya, ekran başında 31 çekiyordur.
This right here is what you want to work towards in life. My beautiful wife, my beautiful daughter, watching my wife play Red Dead Redemption. Just look how cute they are.
Bilimle, sanatla, sporla büyüyen çocuklar bu ülkenin aydınlık yarınlarını inşa edecek. Ama bunun için bizlere daha fazla bilim atölyesi, daha fazla sanat alanı, daha fazla spor imkanı sunulmalı. Çünkü biz sadece kitaplarda yazanları öğrenmek değil, hayata dokunmak, üretmek, dünyayı değiştirmek istiyoruz. Bugün burada, bu yüce mecliste bir çocuk olarak sesimi duyurabiliyorum. Bu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyet'in eseridir. O halde bu emaneti daha da yüceltmek için hep birlikte çalışalım. Çünkü egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
Bir tanem, Füsun'um. Sözümü tutamadığım için beni affet. Canım Füsun'um. Aşkım, her şeyim. İşte yine yüz yüzeyiz.
Ya burada set post diye gireceksin diye bak ben burada ciddi ciddi bir şeyler bekliyorum. Şu verdiğin hareketler var ya, madar olduk yemin ediyorum. Kanka var ya, metin içinde yüzüyorsun yani sen bu videolar normal hareketler.
Bak Fenerbahçe öyle bir takımdı ki. Fenerbahçe her zaman güç değil midir ya? Ben her zaman öyle. Ben çocukluğumu yanlış mı hatırlıyorum? Fenerbahçe en güçlüdür, en görkemlidir. O yapı dediğini de yemin ederim öyle bir gömerdi ki. Ya Fenerbahçe'nin üstünden 3 Temmuz'da tır geçti. 2 sezon sonra UEFA'da yarı final oynadı. 3 sezon sonra tarihin en erken şampiyonluğunu yaşadı. Fenerbahçe var ya dağıtıyordu ya.
Şu an menüye bakacağım. 250 TL'lik kendime uygun bir şeyler bulmaya çalışacağım. Şimdi gerçekten çok çok büyük.
Afrika bozulması.
Buradan bakıyorum. Buradaki en pahalı şeyi direkt başlangıçlarda alayım.
Sonunda amına koyayım, biz bize kaldık ya.
İthal peynir tabağı var. Roquefort, kimyonlu edam, bir şeyler anlamadığım şeyler var. 45 TL. 153 TL Dallas. Hah. Bunu da söyleyeceğim. Hatta buradan bir de patates tava da söyleyeyim 8 TL. Daha sonrasında tatlı yerim, katmer falan yerim. Vardır kesin katmer. Nerede? Nerede? Ha, tatlılar. Ha, katmer de var. Tamam.
Hadi bakalım, şimdiden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
İsmail abi.